Herkese yeniden merhaba. Bugünkü dersimiz arkadaşlar modal'larla ilgili. Modal'lar dediğimiz kelimeler neydi arkadaşlar? Can, could, may, might, should, must, have to, had better, be supposed to, ought to gibi, shall gibi ifadeler arkadaşlar. Bunlar modal'lardı. Şimdi biz can ifadesiyle başlayalım. Can ne işe yarıyor? Ebilmek demek ya da yapamamak demek değil mi? Yani yapabilirim ya da yapamam ifadesini can'le söylüyoruz. Birçok konuda kullanılıyor can ifadesi. Hemen şimdi cümlelere bir başlayalım. Ondan sonrasında bakalım nerelerde can kullanılıyor. Onun biz biraz pratiğini yapmış olalım arkadaşlar. Mesela ilk başta sana yardım edebilirim gibi bir cümleyle başlayalım. Yine ben size söylüyorum. Siz videoyu durdurup cümleyi kuruyorsunuz. Ondan sonra benim İngilizcesini söylememi bekliyorsunuz. Sana yardım edebilirim diyeceğiz. I can help you diye söylüyoruz değil mi? Peki sana yardım edemem. I can't help you. Bana yardım edebilir misin? Can you help me? Benim için ne yapabilirsin? What can you do for me? Bana nasıl yardımcı olabilirsin? How can you help me? Sizin için ne yapabilirim? What can I do for you? Oraya gelebilir miyim? Can I come there diye söylüyoruz değil mi arkadaşlar? Can I come there? Buraya oturabilir miyim? Can I sit here? Kredi kartıyla ödeyebilir miyim? Can I pay by credit card? O bizimle gelebilir mi? Can she come with us diye söylüyoruz değil mi arkadaşlar? Can she come with us? Peki burada sigara içemezsin diyelim. You can't smoke here. Beni akşam arayamazsın diyelim. You can't call me at night diye soruyoruz. Yani ya da you can't call me in the evening diye de söyleyebilirsiniz. In the evening veya at night ifadesini. Can ifadesi. Peki sinemaya gidebiliriz diyeceğiz mesela. Bu da bir öneridir ama yine can'le ifade ediliyor. We can go to the cinema. Okay? Bizimle gelebilirsin diyeceğiz mesela. Sen bizimle gelebilirsin. Yani bu da bir izin ifadesidir burada. You can come with us. Okay? We can go to the cinema. You can come with us. Okay? Peki şimdi burada arkadaşlar izin, öneri, teklif, rica gibi durumlarda can ifadesini kullanıyoruz. Peki bunun geçmiş hali ne oluyor? Could oluyor. Değil mi arkadaşlar? Could ifadesi can ifadesinin geçmiş hali. Peki şöyle söyleyelim. 5 yıl önce araba kullanabiliyordum diyelim mesela.
I could drive a car 5 years ago diye söylüyorum. Peki şöyle söyleyelim. Dün arkadaşım beni aradı fakat ona yardım edemedim diyelim mesela. Dün arkadaşım beni aradı fakat ona yardım edemedim. My friend called me yesterday but I couldn't help him diye söylüyoruz. But I couldn't help him. Yani arkadaşım beni aradı fakat ben ona yardım edemedim diye söylüyoruz. Değil mi? Peki dün bir taksi bulamadık diyelim. We couldn't find a taxi. Okay, right. Onlar bizimle gelemediler diyelim. They couldn't come with us. Okay, güzel. Peki müşteriyi anlayamadım diyelim. I couldn't understand the customer. Okay. Peki şöyle söyleyeyim arkadaşlar. 6 yaşındayken yüzebiliyordum diyelim. When I was 6 years old, I could swim. Tamam mı? Could ifadesini burada can'in geçmiş olarak anladık. Yapabilirdim, yapabilirdim, yapamazdım gibi durumları arkadaşlar could'la ifade ediyoruz. Peki could'un başka bir anlamı var mı? Bir de olasılık ifadesi var. Could ifadesi. Yani %80 bir olasılıkla could ifadesini söyleyebiliriz mesela. O evde olabilir derken eğer %80 bir olasılıksa, yani %100 evde değilse, yani çok düşük bir ihtimalle değilse, yani %80 bir ihtimalle ise o zaman he could be at home diye söylüyoruz. O evde olabilir. Mesela bu akşam sana yardım edebilirim diyeceğim. Ama burada da olasılığın düşük olduğunu söylüyorum ona. Yani I can help you tonight dediğimde sana bu akşam yardım edebilirim. Bu %100. Olay biraz daha olasılık düşürse o zaman da I could help you tonight. Okay diye söylüyoruz. I could help you tonight. Tamam mı arkadaşlar? Peki could ifadesinin arkadaşlar asıl önemli olan diğer bir versiyonu ise ricalarda. Karşı tarafta bir ricada bulunurken could ifadesini kullanıyoruz. Mesela kapıyı açabilir misiniz diyeceğiz. Söyleyelim. Could you open the door diye söylüyoruz değil mi arkadaşlar? Süper. Peki beni bu akşam arayabilir misin diyelim. Could you call me tonight diye söylüyorum. Güzel. Peki telefon numaranı verebilir misin diyelim. Could you give me your phone number diye söylüyorum. Süper. Peki şöyle söyleyelim. Burada beni bekleyebilir misiniz diye söyleyelim. Could you wait here for me please diye söylüyoruz. Could you wait here for me please? Bu could ifadesiyle yani could she, could he falan gibi böyle ifade çok kullanılmaz. Genellikle karşı taraftan biz ricada bulunuruz. Dolayısıyla genel anlamda arkadaşlar kullanımı could you şeklinde kullanılıyor. Could you yani aslında could you diye söyleniyor da you olduğu zaman could you gibi geliyor kulağa böyle. Hani could you stay here please? Could you call me tonight? Could you wait here? Okay, could you close the door please gibi hep böyle could you, could you gibi çıkıyor ağızdan ama aslında onun doğrusu could you'dur.
Fakat could you diye de söyleyebilirsiniz. Could you diye de söyleyebilirsiniz. Yani yeter ki could demeyin yani. Tamam mı? Okey. L ifadesi telaffuz edilmiyor kelime okunurken. Could değil could diye söylüyoruz. Peki could ifadesini de anladık genel anlamıyla. May ifadesi ne işe yarıyor? Olasılık söz konusu değil mi? May bir %50 olasılık var. Bir de izin alırken kullanıyoruz may ifadesini. Şimdi olasılık söz konusu olan kısmını biraz pratik yapalım. Diyelim ki bu akşam seninle gelebilirim diyeceğim ama %50 bir olasılıkla. I may come with you this evening diye söylüyorum. Okey, onlar evde olabilirler diyeceğim. Yine %50 bir olasılıkla. They may, buradaki olmak fiili be, yani they may be diye söylüyoruz ama oradaki maybe bir de bitişik yazılan maybe var. Onu karıştırmayın. They may be at home tonight diye söylüyoruz. Okay? Peki şöyle söyleyelim. Bu akşam sinemaya gidebiliriz diyelim. Yine düşük bir olasılıkla. We might go to the cinema tonight diye söylüyorum. We might go to the cinema tonight. Okay, bu akşam sinemaya gidebiliriz ama düşük bir olasılıkla. Peki şöyle söyleyelim. Bu hafta sonu seni arayabilirim diyelim mesela. Bu hafta sonu seni arayabilirim. Yine düşük bir olasılıkla. I may call you this weekend diye söylüyorum. Değil mi arkadaşlar? Süper. I may call you this weekend dediğimde bu hafta sonu seni arayabilirim. Peki izin alırken nasıl söylüyoruz? May ifadesi cümlenin başına geliyor ve genellikle de may I şeklinde olur. Tamam, yani may you, may he, may she gibi yine aynı şekilde olmuyor arkadaşlar. Could gibi. Could nasıl could you diye kullanıyorsak may de may I diye kullanıyoruz. İzin alırken diyeceğiz ki buraya oturabilir miyim diyeceğiz mesela en basit ifadeyle. May I sit here? Okay, süper. Peki sana bir şey söyleyebilir miyim diyelim. May I tell you something? Okay, sen daha sonra arayabilir miyim diyelim. May I call you later? Okay, right. Peki arabanı ödünç alabilir miyim diyelim. May I borrow your car? Şöyle söyleyelim. Televizyonu açabilir miyim diyelim mesela. May I turn on the TV diye söylüyorum. Değil mi arkadaşlar? Evet, may ifadesi de hem olasılık hem de izin söz konusu olduğunda bu şekilde ifade edebiliriz. Bir de might var. Might ifadesi de olasılığı çok düşük bir olasılık ifade eder. Aynı may gibi sadece olasılık anlamında kullanılır arkadaşlar. Başka bir şeye yaramaz. Yani o şekilde bilelim. Çok kafamızı karıştırmayalım. Tamam mı? Diyeceğim ki mesela yarın yağmur yağabilir diyeceğim. It might rain tomorrow diye söylüyorum. Okay, süper. It might rain tomorrow. Yarın yağmur yağabilir. Peki bu akşam seninle gelebilirim diyelim. Yine olasılık düşük bir ihtimalle.
I might come with you tonight diye söylüyorum. Değil mi? I might come with you tonight. Okay, bu akşam seninle gelebilirim. Okay, şöyle söyleyelim peki. O bu akşam evde kalabilir diyelim. She might stay home this evening ya da tonight de diye söyleyebilirsiniz. She might stay home this evening ya da she might stay home tonight diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, yani can, could, may ve might ifadeleriyle ilgili biraz bir pratik cümleleri yaptık. Siz bu cümleleri çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Bol bol cümle kurmaya çalışın. Bol bol konuşmaya çalışın. Önceki okuma parçalarını, bundan önceki paylaştığım okuma parçasını falan böyle defalarca onları arkadaşlar izlemeye çalışın ve bulduğunuz okuma parçalarını okumaya çalışın. Tamam mı? Yani bu ne kadar vaktiniz varsa kalan bütün vaktinizi İngilizceye ayırın arkadaşlar ve İngilizceyi kısa zamanda halledin. Bundan sonrasında tekrar modal'larla ilgili, yani geri kalan modal'larla ilgili bir konuşma pratik videosu tekrar hazırlayacağım. O zaman o videoda arkadaşlar görüşmek üzere.